Bu videoda Adisyo Android CallerID uygulamasını nasıl kuracağımızı adım adım öğreneceğiz. Öncelikle Android CallerID nedir? Biraz bundan bahsedelim. CallerID, Android telefonunuza gelen aramaları bilgisayar ekranınıza ileterek arayan müşterinizin geçmiş sipariş, adres ve iletişim bilgilerini anında görüntülemenizi sağlar. Bu sayede kişiselleştirilmiş hizmet vererek müşteri memnuniyetini de arttırabilirsiniz. iOS işletim sisteminin güvenlik politikaları gereği arama bilgilerine erişim iPhone cihazlarda mümkün değil. Bu nedenle CallerID özelliğini sadece Android cihazlarda çalıştırabiliyoruz. Şimdi kurulum adımlarına geri dönelim. İlk olarak Adisyo ekranında Ayarlar, Android CallerID ayarları sayfasını açıyoruz. Burada yer alan uygulamayı indir butonuna tıklayarak APK dosyasını indiriyoruz. İndirilen APK dosyasını telefonunuza aktardıktan sonra telefondan dosyayı açarak kuruluma başlıyoruz. Kuruluma başladığınızda eğer cihazınız dış kaynaklardan uygulama yüklemeye izin vermiyorsa ekrandaki adımları takip ederek ayarlar sayfasındaki bu kaynaktan gelen uygulamalara izin ver parametresini aktif hale getirebilirsiniz. Eğer cihazınızda uygulamanın taranması öneriliyor şeklinde bir ekranla karşılaşırsanız uygulamayı tara diyerek devam edebilirsiniz. Yükleme adımlarını tamamladıktan sonra giriş ekranından CallerID kullanıcısı parametresi aktif edilmiş bir kullanıcı ile giriş yapıyoruz. Uygulama izin ayarları ve kullanımı için ise Android CallerID uygulama izin ayarları ve kullanımı videomuzu izleyebilirsiniz.